Şimdi düşünüyorsunuz ki, şimdi düşünüyorsunuz ki bu kadar büyük bir patlama işi de falan falan filan da vardı. Olsa, bu kadar büyük bir patlama olsa bu ev buna dayanabilir mi? Şimdi göreceğiz. Patlatıyorum ve kaç abi, kaç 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 kaç. Kaç kaç. Bir saniye. Lan eve giremedim daha, neyse. Arkadaşlar bu kadar büyük bir etki yarattı. Bu oyunu bayağı çok, bilgisayarım çok kasmadı. Gerçekten yuh yani. Şuradan bir elmaslar çıktı. Şöyle. Bir tur daha yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi evin içinde bir tane amacımız lan. Amacımız bu demir bloğunu korumak. Burada bir tane demir bloğu var gördüğünüz. Ve bu kadar T N T koydum. Daha fazla koydum bir saniye. Böyle bu kadar fazla T N T koydum. Onun kapısını böyle yaptım. Bu arada daha fazla. İçerideki demir bloğu herhangi bir şey olacak mı acaba? Aslında ol olmayacak. Olmayacağını biliyorum. Olmayacağı kesin yani. Senden yüzde yüz eminim diyorum da. Evet. Ve bu bloğ hiçbir şey olmadı ama gördüğünüze göre demir bloğu patladı. Arkadaşlar bu blok dünyadaki en güçlü bloklar. Minecraft'ın katman kayası kadar diyebilirim bunu. Ya, az önce daha fazla şey yaptım video başlamadan önce. Yani çok çok güçlü bir şey arkadaşlar bu. O kadar diyeyim, başka bir şey demiyorum. İnşallah yakın. Da yanmıyor bile. Baksanıza yanmıyor arkadaşlar. Odun gibi zaten çalışıyor. Düşünsene yanıp. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Bugün ikinci videom. İçinden beyaz saç nasıl bundan da. Evi yaksak bildiğin yanmıyor. Abi tamam bak. Çünkü çok fazla elma. Arkadaşlar gördüğüne göre sönüyor. Değil. Burası sönüyor. Bazı yerler sönüyor arkadaşlar. Bazı yerler işte bazı yerler. Gördüğünüze göre arkadaşlar söndü daha. Minecraft'ta katman kayasıyla aynı olan bir blok işte bu blok arkadaşlar. Hatta içinde de patlatmak değil mi? Ya şöyle hemen bir çakmak alayım. Nerede? Çakmak, çakmak, çak yazayım çakmak.
Şöyle şöyle alalım. Şöyle döşeyim ben. Evin içinde patlatalım hiçbir şey olmuyor. Bu kadar. Hadi bakalım. Belki çok hasar veriyor. Ama bloğa hasar gelmiyor. Var burayı kırayım. Hatta bir daha yapayım. Güvenmiyorum var. Hatta bütün evi döşeyelim, evet. Arkadaşlar şu an bütün evi döşüyorum. Farkındaysanız. Evler zaten var. Videoda izliyorsa ona kalp atıyorum. Yorum yaptım kalp atıyorum. Atmadan atma. Evet, hazır mıyız? Attım. Değil. Al bakayım. Umurumda değil abi. Abi abi hayır hayır. Arkadaşlar bu arada bayağı T N T patlattım. Burayı nasıl bu kadar fazla düzelttiğimi soran varsa. Bütün her yer T N T patlattım ve sonuç arkadaşlar hiçbir yer kalmadı. Bir tane daha patlattım. Yine koy. Evi kırdım. Crafting'de kırabiliyorsun. Şimdi bir şey deneyeceğim. Acaba olur. Bunun içine girilmiyor. Böyle. Abi farklı bir canlının içine girelim. Neyse. Bunun canlısı. Abi çiçekler canlı abi. Çiçekler canlıdır. Değil mi arkadaşlar? Çiçekler canlıdır. Çiçekler canlıdır. Ben de ben de ben de oynamıyorum. Ben de ben de. Gelmiyor. Ben de ben de. Ben de diyorum ya. Hop geldi. Ya evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ama çok iyi olmuş oraları biraz yapalım. Bunu yanmıyor. Ama patlıyor. Bu da bu da şey oldu. Hatta bir şey bir şey göstereyim arkadaşlar. Böyle bir benimle alakalı her şey burada değil mi? Evet. Şimdi şimdi şey yapacağım. Bay bay. Onu tamam. He doğru, şurayı kırmıştım. Bir saniye. Netherite'e hiçbir şey işlemiyor. Bildiğin bir sürü T N T'nin da en güçlü pat Minecraft'taki en güçlü patlayıcı olan bir mod, moddu. Bu şey bile hani bu bile ondan daha güçlü. Diyorum, başka bir şey demiyorum. Şey bir de bir katman kayası alayım. Çünkü bir sürü patlatacağım. Böyle bir sürü patlatacağım abi. Bütün her yeri döşeyeceğim bir. Böyle şuraya koyalım.
Şuraya. O zaman size şöyle yapalım. Şuralarını. Hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey olmayacak. Gerçekten izleyin de görün. Bay bay. Boş boşuna bay bay ne uğraşıyor ben. Katman kayasıyla aynı demir evini. Hatta yanında demir blok. İkisinde ikisinin ikisine de geldik. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bir saniye. Arkadaşlar büyük kapışma başlıyor. Hazır mıyız? Değiliz. Netherite bloğu versus katman kayası. Burada katman kayası var. Katman kayasında hiçbir şey yapmadım. Abi kim patladı? Hey. Buna da bir şey yapalım. Bu da patladı. Hiç patlamadı. Buna bir şey yapalım. Bu da patladı. Yani demek oluyor ki eşleyebilirler. Ama ateşte yanmıyor. İkisi de aynı. Bildiğiniz ikisi de aynı. Benim maden. Benim maden var. O güçlü olduğu için öyle şeyler falan. O zamansa bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz ve bye. Hmm. Neyse.